Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. MEB'in 3 adım deneme sınavlarında AYT'de 1. adım 2. denemedeyiz. Diğer videoları izlemek için de kanala abone olup videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi de unutmayınız. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci soru, hava direncinin ihmal edildiği ve yer çekimi ivmesinin sabit olduğu ortamda K cismi yatayla 53 derecelik açı yapacak şekilde 5V büyüklüğündeki hızla eğik olarak atılırken L cismi serbest bırakılmaktadır. Buna göre L cisminin yere çarpma hızının büyüklüğü kaç V'dir diye sormuş arkadaşlarım. Şimdi burada 5V'lik bir hızımız var. 5V'lik hızın bir kere bileşenlerini bir ayıralım. Şu şekilde ayırdığımız zaman arkadaşlar buradaki hız 4V, burası da 3V kadardır. Burada şunu söylemek gerekir. Burada K cismi buradan geçerken de arkadaşlar yatayda ve düşeydeki, hani yataydaki hızımız 3V'dir, değişmez. Düşeydeki hızımız da 4V'dir. Peki bundan sonra arkadaşlar hani 5H'lık bir yüksekliğimiz kalıyor. Atışlardan hatırlayın H, 3H, 5H diye giderdi hani soruyu çözerken kullanalım. Şimdi burada H, 3H, 5H gibi bir hani uzaklıklarımız var. Ama burada diyorduk ki hani V2, V3V şeklinde söylüyorduk. Ama burada demiş ki arkadaşlar bakın hani tam böyle geçerken 4V kadarlık bir düşeyde hızımız var. O zaman bu 2V, hani 2V'ye biz hani diyorduk ya 20 şeklinde böyle konu anlatımı yaparken. Ama bunu 2V demeyelim de 4V diyelim. 4V'miz 20 olsun. O zaman arkadaşlar bu cismin hani bir saniye daha geçtiği zaman 5H kadar yükseklik olacaktır. 5H kadar daha yükseklik olduğu zaman da yere 30'da çarpmış olacak. Peki şimdi 30'da yere çarptığı zaman da arkadaşlarım hızı kaç olur? Hani düşeydeki hızından bahsediyor. 6V kadar olacaktır. Buradaki hızımız da 3V kadar oldu. Peki hani bu şekilde bir durum söz konusu. L cismin yere çarpma hızının büyüklüğü kaç V'dir diye sormuş. Burada arkadaşlar H, 3H, 5H kuralından arkadaşlar normalde bu yere 30'da çarpacaktır. 30 hani dediğimiz zaman 30 metre bölü saniyeyi de biz V'ye dönüştürdüğümüzde de arkadaşlar 6V ile yere çarpmış diye söyleyeceğiz. İkinci soru. Curling buzdan bir pist üzerinde oynanan olimpik bir takım oyunudur. Oyunun amacı granitten yapılmış 20 kilogram kütleli dairesel taşı buz üzerinde kaydırarak hedefin merkezinde durdurmaktır. Hava sürtünmesi önemsenmediği ortamda şekildeki curling oyuncusu X noktasına duran taşı yatay düzleme paralel sabit F kuvvetiyle Y noktasına kadar iterek serbest bırakıyor. Taş ile buz arasındaki kinetik sürtünme katsayısı 0,04 olduğuna göre taşın Z noktasındaki hedefe durması için oyuncunun taşa uygulaması gereken kuvvet kaç olmalıdır diye sormuş. Şimdi arkadaşlarım buradaki olay nedir? Buradaki olay şudur. Her yerde sürtünme kuvveti var. Buradaki hani duran bir X noktasına duran bir taşı Z noktasına durabilmek için arkadaşlar yapılan işler eşit olmalı. Yani kuvvetin yaptığı iş sürtünme kuvvetinin yaptığı işe eşit olmalıdır diye söyleyeceğiz. O zaman şöyle bir şey diyelim mi? Kuvvetin yaptığı iş arkadaşlar F sürtünmenin yaptığı işe eşit olacaktır.
Şimdi kuvvetin yaptığı iş arkadaşlar Y noktasına kadar kuvvet uyguluyoruz biz. Bu kuvvet de arkadaşlarım F çarpı X şeklinde olacaktır. Ama yol boyunca sürtünme etki ettiği zaman da etki ettiğinden dolayı da arkadaşlar burada F sürtünme çarpı burada 4 metre olacak. Hatta şuradaki X'e de 1 metre şeklinde yazalım. Sürtünme kuvveti çarpı 4 metre şeklinde olacaktır. Peki buradaki olay da nedir arkadaşlar? F eşittir o zaman sürtünme kuvveti, hani sürtünme katsayısını da vermiş. K çarpı N şeklinde yazıyorduk. Çarpı 4 diyeceğiz. Buradaki K'yı açtığımız zaman 0,04 olacaktır. Tepki kuvvetimiz de 20 kilogram kütleli bir cismin arkadaşlar 20 çarpı 10'dan 200 olacaktır. Çarpı 4 olacak. Bu da bize neyi verecek? Kuvveti verecek diye söyleyebiliriz. Peki burada şu sıfırlarla şuradaki sıfırlar gitsin. Şurası komple 4 kalsın. O zaman 4 buradaki çarpma işlemine bakarsak eğer de arkadaşlar burada 32 Newton'luk bir kuvvet uygulanması gerekecektir. Üçüncü soru. Sürtünmenin ihmal edildiği ortamda şekildeki M kütleli çocuk yatay zeminde kaykayı ile sabit V hızıyla hareket ederken elindeki M kütleli topu kendine göre düşey yukarıya doğru atmaktadır. Çocuk topu attıktan sonra hangileri değişmez diye söylüyor. Şimdi arkadaşlarım burada hani itme momentum var. Momentum olaylarına bakmamız lazım. Burada M kütleli bir topu yukarıya doğru V hızıyla atıyor. Hangileri değişmez şeklinde söylüyor. Şimdi ilk momentum son momentuma eşit ya. Buradaki olay hani şıklara, hani öncülere bakmadan önce şunu söylemem gerekir. P ilk eşittir P son olacaktır. İlk başta arkadaşlar kütleler toplamı M artı M, ondan sonra çarpı V kadar hız var. Ondan sonra son momentumda arkadaşlarım bakın bu topu yukarıya doğru fırlatıyoruz. Eğer hani bu topu yana doğru fırlatsaydık son momentumda bir değişim olacaktı. Ama buradaki muhabbet de şu oluyor. Şimdi bunu biz yukarıya doğru attığımızdan dolayı hani momentum değişimine etki sağlamayacaktır. Sürtünmeler de ihmal edilecektir. O zaman burada ne olacak? M çarpı, yani çocuğun kütlesi olan M çarpı V son şeklinde yazabiliriz. Peki çocuk topu attıktan sonra hangileri değişmez? Topun yatay çizgisel momentumu şeklinde söylüyor. Şimdi sürtünmeler ihmal ediliyor ya arkadaşlarım. O zaman şöyle bir durum olacaktır. Bu cisim, yani bu top bu şekilde hareket edecek değil mi? Hani bu hareket etmesinde arkadaşlar hava sürtünmesi falan önemsiz. Ama burada hani yukarıya doğru giderken hani hareket edecek, yavaşlayacak, duracak. Ondan sonra tekrardan geri gelecek. Yani bildiğiniz eğik atış. Yataydaki momentumu değişmez. Çünkü yatayda bir ivme olmayacaktır topa etki eden. O yüzden arkadaşlar topun yataydaki çizgisel momentumu değişmeyecek diye söyleyeceğiz. Yani değişmeyenler arasında bir var. Topun düşey çizgisel momentumu tabii ki de değişir arkadaşlar. Hani yavaşlayıp durup ondan sonra sürekli hareket ettiğinden dolayı da değişecektir diye söyleyeceğiz. Çocuğun çizgisel momentumu. Çocuğun çizgisel momentumu arkadaşlar P ilk eşittir P son kuralına göre bu da değişmeyecek arkadaşlarım. Hani ne olacaktır peki? Şimdi burada M artı M oluyor ya. Buradaki kütle büyük, buradaki kütle daha küçük olacak. Burada V hızı var. O zaman buradaki mesela kütle daha küçük olduğundan dolayı hız daha büyük olacaktır. P ilk eşittir P son olacak. Yani cevabımız burada C şıkkı olur diye söyleyeceğiz.
Dördüncü sorudayız. Merkezi O noktası olan çembersel bir yörüngenin üzerine yerleştirilen elektrik yüklü şekildeki noktasal ST cisimlerinin K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyeller sıfırdır diyor. S ve T'nin arkadaşlar K noktasındaki elektriksel potansiyelleri sıfırmış. Peki buna göre diyor. Buna göre çembersel bölgenin 1, 2, 3, 4 bölgelerin hangilerinde ST cisminin oluşturduğu elektriksel potansiyel sıfır olabilir diye sormuş. Şimdi bu nasıl olabilir arkadaşlar? Elektriksel potansiyeli hatırlayalım. V eşittir K Q bölü R şeklinde yazıyorduk. R uzaklık olarak söyleyebiliriz. Yani sayısal bir değerdir. Mesela şunu söyleyeyim size. Buradaki S atıyorum artı yüklüyse buradaki T eksi yüklü olmak durumunda. Ondan sonra ve S'nin yükü QS küçüktür arkadaşlar. Hani büyüklük olarak küçüktür QT'den. Yani T'nin yük miktarı daha büyük olacak. O zaman ne olabilir arkadaşlarım? Hani cevabımız. Burada K noktasında sıfırsa eğer elektriksel potansiyel arkadaşlarım. Buradaki baktığımızda mesela S'ye yakın T'ye uzak olması lazım. Mesela bir bölgesinde atıyorum şuralar olabilir mi? Olabilir. Mesela burada yakın, burası da uzak. Hani burası sıfır olabilir noktalarından bir tanesi. Aynı şekilde 3'te de öyle arkadaşlarım. 3'te de hani T daha uzak, S daha yakın olduğundan dolayı bu da olabilir. Ama 2 ve 4 olamaz arkadaşlar. Çünkü 2 ve 4 burada nedir? T'ye daha yakın olduğundan dolayı, S'ye uzak olduğundan dolayı 2 ve 4 olamaz. Cevabımız 1 ve 3 olur diye söyleyeceğiz. Beşinci soru. Sayfa düzleminde bulunan birbirine paralel sonsuz uzunluktaki XY iletken tellerinden şekildeki yönlerde I büyüklüğündeki elektrik akımları geçmektedir. Tellerin L noktasında oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü B'dir diye söylüyor. Tellerin L noktasındaki manyetik alan büyüklüğü B kadarmış. Her birisinin ayrı ayrı diyor, söylüyor arkadaşlarım. K noktasında oluşturulan manyetik alanın büyüklüğü kaç B'dir diye söylüyor arkadaşlarım. Tellerin K noktasındaki. Şimdi şöyle bir şey bakalım arkadaşlar. Yukarıda şeyden bahsediyormuş. Ben orayı yanlış yorumladım. Tellerin L noktasındaki manyetik alan büyüklüğü B kadar diyor. Yani ikisinin hani B kadar şeklinde söylemiş. O zaman X teline baktığımızda X telinin mesela burada sağ tarafta sayfa düzleminden içeriye doğru bir manyetik alanı var. Şöyle yazalım. X'in manyetik alanı. Burada da arkadaşlar sayfa düzleminden içeriye, K noktasında da yine sayfa düzleminden içeriyedir. Y'ye baktığımız zaman da arkadaşlar L noktası için sayfa düzleminden dışarıya doğru bir manyetik alanımız var. Burada da arkadaşlar sayfa düzleminden içeriye doğru bir manyetik alanımız var diye söyleyeceğiz. Peki bunları yazdık. K noktasındaki L noktasındaki bileşke manyetik alan B kadardı. Şimdi o zaman burada ne yapacağız arkadaşlar? Hani büyükten küçüğü çıkartacağız. Ondan sonra da bileşke manyetik alanının büyüklüğünü de hesaplamış olacağız. Peki ve buradaki olay arkadaşlar ne olacaktır? Bir bakalım. B dediğimiz kavram. Şimdi burada Y'nin manyetik alanı daha büyük olacaktır. Burada nedir? 2K I bölü hani D diyelim, noktalar arası uzaklarda eşitmiş zaten. Ondan sonra eksi diyeceğiz. 2K I bölü burada 1, 2, 3 bölme. 3D'ye kadarlık diyeceğiz. Peki bundan sonra da arkadaşlarım 4 bölü 3 K I bölü D olacak. Bu arkadaşlar peki yön olarak nereye doğru? Yön olarak da arkadaşlar sayfa düzleminden dışarıya doğru. Bunu da vermiş. Diyor ki buna göre noktaların tellerin K noktasını oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü kaç B'dir diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar bir kere hani şunu söyleyeyim. Büyüklük olarak sorduğu zaman hani normalde eksi olarak alamayız. Onu söyleyeyim ben size. Ama hani baktığımızda ikisi de aynı yönde. Hani burada eksi değerler de var. Hani bir bakalım hani sorumuza tekrardan. Hani B üssü diyelim. BX K noktasındaki manyetik alan büyüklüğüne bakalım. 2K I bölü D artı yine 2K I bölü D'si var. Bu da arkadaşlar 4K I bölü D yapacaktır. İkisinden de gelen normalde arkadaşlarım ne kadar olur? Ya ve çarpı olacak. Ve o zaman da arkadaşlar burası B kadarsa burası da arkadaşlarım ne olması lazım? 3B kadar olması lazım. Şimdi bakın şöyle bir şey var. Burada soruyu yazan hocamız maalesef bir problem yaşamış. Büyüklük olarak kaç B'dir diyor. Hani burada ikisini de vermiş ama hani yön olarak da hani tayin etmemizi istemiş galiba. O yüzden de cevap normalde 3 olması gerekirken hani cevap da burada arkadaşlar yönlü olarak ben hani sorduğunu varsayıyorum. O yüzden de cevabımız A şıkkı. Ama şunu söyleyeyim size, tekrarlıyorum. Bakın büyüklük olarak verdiği zaman arkadaşlar hani yön olarak sormamış demektir. Hani onu da söyleyeyim. O yüzden cevabımız burada A şıkkı olur şu an için diyebiliriz. Altıncı soru. Şehir şebeke geriliminin 220 volt olduğu bir bölgede kullanılan 5 volt çıkış gerilimine sahip cep telefonu adaptörü ile ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar hangileri doğrudur? Burada hani ideal olup olmadığını vermemiş. Zaten ideal de değildir aslında arkadaşlar. Çünkü niye? Hani eğer bu adaptör ısınıyorsa arkadaşlar demek ki ideal değildir. Yani bir enerji açığa çıkıyor demektir. Alçaltıcı bir transformatör müdür? Evet. 220'yi 5 volta düşürüyor. Alternatif akımı doğru akıma çevirir. Evet. Şarj aletlerinize de bakarsanız eğer arkadaşlar orada da görebilirsiniz. Hani girişe AC, çıkışa da DC verir. O zaman da arkadaşlarım cevabımız burada E şıkkı olur diye söyleyeceğiz. Yedinci soru. Sürtünmenin ihmal edildiği yatay düzlemde R uzunluğundaki esnemeyen ipin ucuna bağlı şekildeki M kütleli K cismi O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapmaktadır. K cismine sabit V hızıyla hareket eden M kütleli bir macun yapışarak cisim ile birlikte aynı yörünge üzerinde hareket etmektedir. Ortak kütlenin K cismine göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Sürtünmeler ihmal ediliyor arkadaşlar. Buna sadece bir macun yapıştırılmıştır. O zaman da şunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Hani ortak kütle hareket ederken yine sabit hızla, yani sabit V hızıyla hani yapışıp hareket ediyor arkadaşlarım. Ondan sonra Eylemsizlik momenti dediğimiz kavram bakalım I ile gösteriliyordu. Bu da nedir? M çarpı R karedir değil mi? Hani genel mantığıyla baktığımızda yarıçap aynı kalacak ama kütle arttığından dolayı bu kesinlikle artmıştır diye söyleyebiliriz. Gelelim açısal momentuma. Açısal momentum arkadaşlar buradaki olay hani şeye bakmıyoruz. Yani mesela K cismi ne tarafa doğru döndüğünü bilmiyoruz arkadaşlarım. O yüzden burada açısal momentum azalmıştır, artmıştır diyemeyiz. Yani çünkü niye? Açısal momentum mesela artmış da olabilir. Çünkü aynı tarafa doğru uygulandığı zaman arkadaşlar açısal momentum artmış olabilir. Ama zıt yöne doğru ilerliyorsa azalmış da olabilir. Yani kesinlik yok. Kinetik enerjisi artmıştır. Yine az önceki duruma göre arkadaşlarım eğer hani aynı tarafa doğru hareket ediyorsa bunlar o zaman kinetik enerjisi artmıştır da diyebilirsiniz. Ama ters yöne doğru da olabilirdi. O yüzden hani kesinlik yok. Cevabımız burada A şıkkı olur. 8. soru. Dünya kutuplardan basık bir geoittir. Bu durum kütle çekim kuvvetinden kaynaklanan yer çekim ivmesinin kutuplarda en büyük, ekvatorda en küçük değeri almasına neden olur. Yer çekim ivmesinin yönü daima dünyanın merkezine doğrudur. Bir cismin kütlesi ile cismin bulunduğu bölgedeki yer çekimi ivmesi değerleri arasında yapılan çarpma işlemi sonucunda cismin o noktadaki ağırlığı bulunur. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Dünya ile yüzeyindeki bir cisim arasında kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü o cismin ağırlığının büyüklüğüne eşittir. Evet arkadaşlar, kütle çekim kuvveti o cismin ağırlığına eşit oluyor. Ekvatordan kutuplara doğru hareket eden bir kişinin ağırlığı azalır. Şimdi burada ekvatordan kutuplara doğru giderken ne oluyordu arkadaşlar? Şimdi burada ekvatordan kutuplara doğru gittikçe yer çekim ivmesi artıyor. Yer çekim ivmesi arttığından dolayı arkadaşlar ağırlığı azalmaz, tam tersi artar. Ekvator üzerinde hareket eden bir kişinin ağırlığı değişmez diyor. Ekvator üzerinde hareket eden bir kişinin ağırlığı değişmez. Yanlış bir cümle olur. Çünkü yani her yerde mesela ekvator üzerinde mesela yükseltiler de olabilir. O yükseltilerden kaynaklı da ağırlık da değişir diyeceğiz. Yani cevabımız A şıkkı olur. 9. soru. Kütleleri eşit, homojen içleri dolu K silindiri ve L küresi sabit ve eşit büyüklükteki W açısal hızlarıyla şekilde belirtilen yönlerde dönmektedir. KL cisminin açısal momentumlarının büyüklükleri eşit olduğuna göre diyor. Hangileri her ikisi için de eşit olabilir diyor. Şimdi açısal momentum dediğimiz kavram hatırlayalım. L eşittir I çarpı omega'dır arkadaşlar. Bunları açtığımız zaman da I dediğimiz kavram M çarpı R kare çarpı omega şeklinde yazacağız. Peki açısal hızlar eşit. O zaman burada M çarpı R kareler de eşit olması lazım. Şimdi dönme kinetik enerjisi diyor. Şimdi bakalım dönme kinetik enerjisine. Bu da nedir? 1 bölü 2 I çarpı omega kareydi. Şimdi I'lar omegalar eşitse o zaman da arkadaşlarım omega eşitti zaten ikisinde de. I da eşit olacağı için dönme kinetik enerjileri eşit olacaktır. Dönme eksenine göre eylemsizlik momenti diyor. Dönme eksenine göre eylemsizlik momenti dediğimiz kavram arkadaşlar M çarpı R karedir ve bunlar da omega zaten eşitti ikisinde de M çarpı R kare de eşit olacaktır. Yarıçaplar ikisi için de kesinlikle eşittir diyemeyiz arkadaşlarım. Hani burada yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 C şıkkı olur arkadaşlar.
Aynı anda titreşen lambda dalga boylu dalgalar üreten özdeş K1 K2 kaynaklarının ürettiği su dalgalarının oluşturduğu girişim deseninde P ve T noktalarının bulunduğu çizgiler şekildeki gibi verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Dalga boyu lambda kadarmış arkadaşlar. Şimdi burada P noktası bir düğüm çizgisi üzerindedir falan gibisinden söylemiş. Merkez doğrusuna arkadaşlar lambda bölü 2 kadar uzakta. Lambda bölü 2 uzaklığı olduğu zaman arkadaşlarım ne diyorduk biz hani buradaki kavrama? Hani merkez doğrusu da hani bir katar, yani sıfırıncı katardır. Lambda bölü 2 uzaklık olduğu zaman da yine bir katar noktası olacaktı. Yani o yüzden arkadaşlarım hani bu P noktası düğüm çizgisi üzerinde değildir, katar çizgisi üzerindedir. Bu gitti arkadaşlar. T noktası ikinci dalga katarı üzerindedir diyor. T noktası arkadaşlarım baktığımız zaman hani burada uzaklık 3 lambda bölü 4 olacaktır. İkinci dalga katarı üzerinde olabilmesi için burada hani şu P noktası mesela birinci dalga katarıydı. Bir dalga katarı daha gelebilmesi için 1 lambda bölü 2 kadar uzaklık olması lazım. Ama burada 3 bölü 4 lambda diyor. O yüzden bu yanlış arkadaşlar. P noktası maksimum genlikte titreşmektedir. Evet, bu P noktası katar çizgisi olduğundan dolayı arkadaşlar katar çizgisi maksimum genlikte titreşmektedir. Bu da doğrudur. Yani cevabımız C şıkkı olur. 11. soru. Sürtünmenin ihmal edildiği ortamda basit harmonik hareket yapan bir cismin süratinin azaldığı görülüyor diyor. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada basit harmonik hareket yapan bir cismin hani sürati azalıyorsa şöyle bir hani sistem çizersek eğer arkadaşlar, o zaman ne yapacaktır? Bu merkezden yani denge noktasından geçmiş köşelere doğru ilerliyor demektir iki taraf içinde. Bir cismi etkeden net kuvvet büyüklüğü artar. Şimdi arkadaşlar burada hani köşelere doğru gittiği zaman hani burada ne yapacaktır? Gitgide bu kuvvet artacaktı. Harmonik hareketten de hatırlayınız. Uzaklık çünkü arttığı zaman hani geri çağırıcı kuvvet de artacaktır. Bu da doğrudur. Cismin ivmesinin büyüklüğü artar. Evet arkadaşlar burada ivmesinin büyüklüğü artacaktır. Geri çağırıcı kuvvet arttığından dolayı bu da artar deriz. Cismin denge noktasının uzaklığı artar. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yani cevabımız E şıkkı olur. Işığın parçacık mı yoksa dalga gibi mi davrandığı yüzyıllar boyunca bilim insanları arasında tartışma konusu olmuştur. Bazı bilim insanları ışığın tanecik, bazıları dalga, bazıları da ışığın ikili doğasını destekleyen görüşler ileri sürmüştür diyor. Işığın doğası ile ilgili yaklaşımlar ve bu alanda çalışma yapan bilim insanları eşleştirildiğinde hangileri doğrudur diye söylemiş. Şimdi sağ tarafta de Broglie, Newton, Huygens, Einstein var. O zaman diğer tarafta da hani parçacık, dalga ve ikili doğasından bahsediyor arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyelim. De Broglie'den başlayalım. De Broglie ışığın ikili doğasından bahsediyordu arkadaşlarım. O yüzden şöyle bir çizgi çekelim. Sonra ışığın parçacık yani tanecik olduğunu söyleyen arkadaşlar hem Newton'dur hem de Einstein'dır. Fotoelektrikten hatırlayalım. Işığın dalga doğası olduğunda arkadaşlar Huygens söylüyor. Şimdi bu şekle benzer hangisi var? Şöyle bir bakıyorum. Bu şekle benzer de arkadaşlar A seçeneği olacak diye söyleyeceğiz.
13. soru. Modern atom teorisine ait ilkelerden hangileri de Broglie'ye aittir diye sormuş arkadaşlar. Maddesel parçacıklar dalga özelliğine sahip olabilir. Evet, de Broglie dalga olayı vardı. Doğrudur. Elektronlar dalga paketleri halinde hareket eder diyor. Hayır arkadaşlar, bu de Broglie'ye ait değil. Elektronlar ışık gibi ikili parçacık dalga yapısına sahiptir. Bunu da yine de Broglie diyor arkadaşlarım. Işığın ikili model olduğunu hani de Broglie söylüyordu. Bunu da unutmamak lazım. Son sorumuz arkadaşlarım. Lazer ışığı ile ilgili diyor ki hangileri doğrudur? Eşit dalga boylu fotonlardan oluşur. Şimdi arkadaşlar bu lazer ışığı evet eşit dalga boylu fotonlardan oluşacaktır. Uyaran fotonların enerjisi yayılan fotonların enerjisine eşittir diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar uyaran fotonların enerjisi yayılan fotonların enerjisine eşittir. Burada hani değişim olmayacaktır. Kaynaktan çıkan fotonlar farklı enerjilerde olabilir, olamaz arkadaşlar. Aynı enerjide olmak durumunda. Yani cevabımız bu da C şıkkı olur diye söyleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hani ikinci deneme bu şekildeydi. Yine videolar devam edecek. Bu videoların devamı da tabii ki de sizlerin hani izleyip arkadaşlarınızla paylaşıp benim de hani izlenmeler arttıkça arkadaşlar daha da hani video çekesim geliyor. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.